Mükemmel bir rutin oluşturdum efendim. Son damlasına kadar kullandım. Bebeğim olduğunu daha ilk günden ışıl ışıl görünmesini istiyorsanız o kızarıklık puf gitmiştir. Cildim şey diyor, Merve ne yapıyorsun? Bu minik bir mucize arkadaşlarım. Ama nemli bir gıcır gıcır. Herkese yeniden merhabalar ve hoş geldiniz efendim, hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte cilt bakım rutinimden bahsediyor olacağız. Biliyorsunuz ben bir Kore cilt bakım aşığıyım ve geçtiğimiz zamanlarda Roaccutane tedavisi yani sivilce tedavisi gördüm. Evet, Roaccutane gerçekten cildimi pürüzsüzleştirdi ama lekelerimi ve çukurlarımı maalesef gidermedi. O dönemlerde ben zaten Kore cilt bakımına merak salmaya başlamıştım. Hatırlarsanız böyle 1,5-2 yıl önce falan Kore cilt bakımına dair bir video paylaşmıştım sizinle. İlk Kore cilt bakımı rutini oluşturduğum videomu da şuraya bırakıyorum. Oradaki ürünlere de bakabilirsiniz. Oradaki ürünler daha çok sivilce ve cilt lekeleriyle alakalı bir videoydu. Burada artık ihtiyaçlarım daha farklı olduğu için daha farklı ürünlerle sizlere tanıştırıyorum. Zaten benim cildimdeki o lekeleri, çukurları düzelten ve şu anki bu kanvası oluşturan aslında o zamanki kullanmış olduğum bakımdı. O videoyu da bence kesinlikle izleyin çünkü hala oradaki ürünler hakkındaki düşüncelerim asla ama asla değişmedi. Ama tabii ki farklı ürünlerle denemeye devam ediyorum ve çok çok güzel yeni ürünlerle de tanıştım. Bu sıralar cilt ihtiyacım ne? Artık malum arkadaşlarım zaten 28 yaşındayım. O yüzden cilt elastikiyeti, cildimin daha dolgun olması yani kolajen eksikliği vesaire bunlar benim için şu an gerçekten önemli kriterler. Onun haricinde hassasiyet. Çünkü benim cildim inanılmaz hassas ve kuru. Özellikle kış aylarında çok zorlandığım için mükemmel bir rutin oluşturdum efendim burada. Serumlardan tutun maskelere, efendime söyleyeyim çift aşamalı temizliğe kadar her şeyi konuşacağız. Ve burada göstereceğim bütün ürünleri Korendy'den temin ettim. Zaten Kore cilt bakım videosunda da tamamen ürünlerim Korendy'dendi. Yani Korendy'yi çok seviyorum. Ekibini çok seviyorum. Bir ürün alacaksanız ya da bir rutin oluşturacaksanız onlara mail atarak fikirlerini alabilirsiniz. Sitelerinde her şey aslında çok net. Orada gerçek kullanıcı yorumları da var, görseller de var. Bir ürün hakkında sayfa sayfa açıklamalar da var. İçeriklerine kadar her şeyi bulabilirsiniz. Ama dediğim gibi onlardan da destek almak isterseniz çok tatlılar, çok ilgililer. Bu videodan sonra alacağınız ürünlerle alakalı aşağıya da linki bırakıyor olacağım. Oradan da ürünlere bakabilirsiniz. Efendim eğer hazırsanız ben şimdi bu ürünleri anlatmaya başlayacağım sizlere. Gerçekten o kadar güzel ürünler keşfettim. O kadar güzel şeyler kullanıyorum ki. Cildim şey diyor, Merve ne yapıyorsun? Çok güzel şeyler yapıyorum. Aslında ciltten önce ben saçla alakalı bir şeyler anlatacağım sizlere. Çünkü son zamanlarda hem fotoğraflarımın altına hem videolarımın altına gelen yorumlarda inanılmaz fazla Merve saçına ne kullanıyorsun, çok dolgun, çok parlak diyorsunuz. Kemerlerinizi bağlayın arkadaşlarım. Dop dolu bir videoya başlıyoruz. Uçuyoruz efendim. Dediğim gibi ilk önce saç bakım rutinimden bahsedeceğim sizlere. Daha öncesinde ben Moremo markasının mini boy ürünlerini kullanmıştım. Gerçekten etkilerine de bayılmıştım. Hatırlar mısınız bilmiyorum. Benim saçlarımın şu arka kısımları renkliydi. O yüzden de oraya sürekli açıcılar geldi. Üst üste boyandı, pembe oldu, mor oldu, gri oldu, her renk oldu. Ve benim saçım şuradan itibaren yandı. O kadar tiftiklendi ve o kadar taramakta güçlük çekiyor ve her uyandığımda dolanıyordu ki beni <laughs> sinir ediyorlardı. Moremo'nun şampuanını ve Bu ürününü denemiştim. Bunlar o kadar güzel etki etti ki şimdi büyük boylarını aldım. Ayrıca rutine farklı ürünler de ekledim. İyi ki eklemişim. Hemen başlıyorum. Şimdi bahsedeceğim ürünler eğer saçınız yanmışsa, yıpranık görünüyorsa, tiftik tiftik duruyorsa, saçınızın daha dolgun, daha canlı, daha bakımlı, daha efendime söyleyeyim ışıl ışıl görünmesini istiyorsanız burada anlatacağım ürünler tam size göre. İlk önce şampuanıyla başlıyorum. Bu Moremo'nun Scalp Shampoo Clear and Cool olanı. Bu şampuanı tüm saç tipleri çok sever. Ama özellikle yanmışsa, bakımsız ve cansız görünüyorsa bu sizin şampuanınız. İçerisinde yulaf özü, kekik üzümü, 7 çeşit amino asit var. Sülfatsız protein içeren bir şampuan aslında. Duştayken arkadaşlarım sadece tek bir pompası saçınıza yeterli oluyor. Eğer saçlarınız benim gibi çok uzunsa iki pompa da alabilirsiniz tabii. Eğer saçınızda böyle kepek problemi falan varsa içerisindeki kekik üzümü o kadar iyi geliyor ki saça. Çünkü o aslında nazik bir salisilik asit. Pullanmayı önlüyor, saç derisini rahatlatıyor. Ayrıca çok güzel bir şekilde saçı nemlendiriyor. Zaten vegan bu arada. O yüzden de ayrıca bir kalbimi çalmış olabilir kendileri. Çok baskın bir greyfurt kokusu var. Bu arada bu şampuanı Veysel de kullandı. Duştan çıktıktan sonra içerisi o kadar güzel kokuyordu ki Veysel sen ne kullandın saçına falan dedi. Benden sonra duşa girdiğinde ona bunu denettirdim. Gerçekten inanılmaz beğendi. Çünkü saçlarınız bildiğiniz akıyor arkadaşlarım. Yani yumuşacık oluyor. Elektriklenmenin vesaire önüne de geçtiği için açıkçası ben bu şampuanı çok sevdim. Büyük boyda epeyce bir uzun süre gidiyor arkadaşlarım. Eğer denemek isterseniz daha minik boyları da var. Onlarla da başlayabilirsiniz. Saçlarımı şampuanladım güzelce. Arındırdım, temizledim. Sonra hemen neye geçiyorum biliyor musunuz? Bu minik bir mucize arkadaşlarım. Bu da Moremo'nun Water Treatment Miracle 10 isimli hızlı saç onarıcı sıvı protein serumu. Duşta saçınızda sadece 10 saniye bile bekletseniz böyle bir etki olamaz. Asla köklerinize getirmeyin arkadaşlarım. Saç uçlarınıza ve boylarınıza güzelce döküyorsunuz. Masaj yaptığınız sırada eğer bu ürün köpürmüyorsa saçınızda yeterli gelmemiştir. Biraz daha ekleyip sonra tekrar masaj yapmaya devam edin. Eğer zaten köpürüyorsa okeydir. Saçlarınız daha da yıpranmış bir haldeyse ve acilen kurtarmak istiyorsanız 1-2 dakika boyunca masaj yapmaya devam edebilirsiniz. Eğer vaktiniz yoksa 10 saniyede gerçekten yeterli bir süre. İçerisinde 3 farklı keratin, 17 çeşit de amino asit içeriyor. Saçlarınıza zaten böyle böyle döküp sonra masaj yapıyorsunuz ya, o sırada ısınmaya başladığını hissediyorsunuz. Asla endişe etmeyin. Bu ben çalışıyorum. Evet, şu an saçına iyi geliyorum demek. Gerçekten yıpranmış saçları öyle bir kurtarıyor ki arkadaşlarım, bence buna kesinlikle bakmalısınız. Sonrasında geliyorum Moremo'nun Hair Treatment saç maskesine. Bu da güçlü onarıcı, nemlendirici bir protein saç maskesi. Haftada 1-2 defa uygulayabiliyorsunuz. Ama köklerinize değil, yine boylarınıza ve uçlarınıza. 5-10 dakika beklemeniz gerekiyor. Zaten saçınıza maskeyi uyguladıktan sonra vücudunuzu temizlemeye geçersiniz. O sırada yeterli süreyi elde etmiş olursunuz. Saçınız kuruysa, dokunduğunuzda böyle sert hissediyorsanız, hacimsizlik varsa, hasarlı görünüyorsa falan Saçlarınızdan bu ürünü akıtırken su gibi akıyor. Yani saçınız su gibi akıyor. Böyle bir yumuşaklık, böyle bir pamuk hissi olamaz. Ve duştan çıktıktan sonra da saçlarınız inanılmaz kolaylıkla taranıyor. Eğer bu şekilde saç bakım rutininizi düzenlerseniz teşekkür edeceksiniz bana. <laughs> Sonrasında hemen geliyorum duştan sonraki adımlarımıza. Saçlarımı taradıktan sonra Moremo'nun Recovery Balm'ını kullanıyorum. Minik bir parça almanız zaten yeterli oluyor. Misler gibi kokuyor. Yine saçınızın boylarına ve uçlarına uygulayabilirsiniz. Elinizde kalanlarla saçınızın üzerinden de minik minik geçebilirsiniz. Bunun aslında amacı saçlarınızı ısıdan korumak. Çünkü zaten keratinle saçınızı kaplıyor ve korumaya alıyor. Isı uyguladığınızda da yıpranmasını önlüyor. Bu arada bendeki 120 ml olan ama 20 ml'i bile gerçekten uzun süre gidiyor. Bunu kullandıktan sonra istediğiniz ısı işlemini saçınıza uygulayabilirsiniz. Ben şu an sadece kurutuyorum ama düzleştirici vesaire uygulamadan önce yine elim buna gidiyor. Minicik bir parça alıp hemen saçlarımın uçlarından şöyle fıtı fıtı geçiyorum. Cidden saçlarımın kırılmasını engelliyor. Yani çok garip, mucize gibi bir seri yani bu. Sonrasında Moremo'nun Hair Essence'ını kullanıyorum. Bu koruyucu, onarıcı, ağırlık yapmayan bir saç yağı. Saçınız ince telli ise bir, kalın telli ise iki pompa alabilirsiniz. Yine saçınızın boy ve uçlarına uyguluyorsunuz. Gerçekten parıl parıl parlatıyor. Elektriklenme varsa elektriklenmeyi gideriyor. Ben de mesela şu an bak minicik bir parça alıyorum. Yarım pompa gibi. Böyle saçlarınıza minik minik uyguladığınız anda çok güzel bir parlaklık veriyor. Ve saçı ağırlaştırmıyor. Bence en önemli şeylerden biri bu. Bakar mısınız? Evet, saç maceramız bu şekildeydi. Eğer dediğim gibi saçlarınız yanmışsa, yıpranmışsa, saçlarınızı kestirmek değil de kurtarmak istiyorsanız bir SOS bakım olarak bunları kullanabilirsiniz. Hemen duştan sonraki adımlarıma geçiyorum. I Am From'un Mugwort maskesi. Bu yatıştırıcı, onarıcı bir maske. İçerisinde pelin otu özü var. Ben hemen duş sonrası böyle açılmış gözeneklerimin üzerine uygulamayı seviyorum. Cildimi kaymak gibi temizliyor <laughs> arkadaşlarım ve çok güzel rahatlatıyor. O hassasiyeti çok güzel alıyor. Normalde 5-10 dakika bekleyebilirsiniz ama ben biraz fazla beklemiş olabilirim. Ortalama 15-20 dakika kadar. Zaten ciltte asla bir iritasyona falan sebep olmuyor. Eğer kil maskesinden sonra bile cildiniz kızarıyorsa alerji yapmayan, hassas ciltlerin çok seveceği bir maske bu. Haftada 1-2 kez uygulayabilirsiniz. Uyguladıktan 2,5-3 saat sonra bile cildim gerçekten hala çok nemli, çok bebeksiydi. Ama bu arada cildinizi temizlediğinizde o temizlik gıcırtısını, <laughs> o gıcır gıcır temizliği hissediyorsunuz. Ama nemli bir gıcır gıcır. Garip bir betimleme ama siz beni anlıyorsunuz. Bu maskeden sonra cildinizi direkt olarak sadece nemlendirip yatabilirsiniz. Ama eğer ertesi gün bir çekimi vesaire varsa üzerinden hemen tatlış bir kağıt maske yapıştırıyorum yüzüme. Videoda gösterdiğim yine I Am From'un Mugwort kağıt maskesi. Bu da yatıştırıcı, yenileyici bir pelin otu özü maskesi. Bu sürülebilir maskesi gibi. Bu arada onu da yanımda getirdim. <laughs> Paketinde kalan esansını bu arada buzdolabında, dilerseniz de seyahat boy ürünlerin içerisine alıp saklayabilirsiniz. Ama ben direkt elim içine daldırıp boynuma, dirseklerime, dizlerime, yani kısacası her yerime uyguluyorum. Eğer cildiniz mesela böyle asitlerden falan gerginse ya da bir kızarıklık atağı geçiriyorsanız falan bir SOS bakım olarak düşünebilirsiniz bu kağıt maskeyi de. Ki bunu uyguladıktan sonra cildimi nemlendirmeye ihtiyaç duymadım. Direkt günümü kapatmıştım bu şekilde. Elimde hem Klairs'in hem de Beauty of Joseon'ın böyle kağıt maskeleri var. Ben kağıt maskeleri çok seviyorum. Çünkü çok anlık bir şekilde ihtiyaçlarınızı karşılayabiliyor. Ve düzenli kullandığınız zaman kağıt maskeleri gerçekten Etkisi inanılmaz güzel oluyor. Bu arada size şöyle bu kağıt maskenin de içini göstereyim. Bakın hiçbir şey yok. Son damlasına kadar kullandım. Mugwort serisi bu arada çok tatlı böyle odunsu bir kokuya sahip. Aynı şekilde ben I Am From'un Ginseng serisini de çok seviyorum. Zaten ginseng benim hayatta en sevdiğim içeriklerden biri. Onun da maskelerine yine bakabilirsiniz. Diğer videoda kullanmıştım. Oradan izlemeyi unutmayın efendim. Evet, şimdi geliyoruz akşam çift fazlı makyajımı temizlemeye. Şu var ya şu arkadaşlarım. Bu Beauty of Joseon'in Ginseng Cleansing Oil'i. İçerisinde soya fasulyesi ve ginseng tohumu yağı var. Hem gözeneklerinizi temizliyor hem de cilt bariyerinizi koruyor. Bir pompa alarak ilk önce cilt makyajımı güzelce temizliyorum, arındırıyorum. Sonra ikinci pompaya geçiyorum ve onunla da göz makyajımı temizliyorum. Gördüğünüz gibi çok hızlı bir şekilde zaten makyajı temizliyor. Bu arada tüm ciltler bence çok sever bu ürünü. Sonrasında ellerimi çok hafif bir şekilde ıslatıp 10-15 saniye daha masaj yapmaya devam ediyorum. Çünkü suyla birleşince sütleşen bir ürün ve makyajınızı daha derinlemesine temizliyor o sırada. Yüzünüzü suyla temizledikten sonra cildinizde asla yağlı bir his bırakmıyor. Bitkisel bir kokusu var ama öyle rahatsız eden bir koku asla değil. Bir de gözleri de yakmıyor. Bu arada en önemli şeylerden biri o. Yani bebek gibi bir temizleyici. Alın, uzun süre kullanın arkadaşlarım. Şöyle göstereyim zaten 210 ml koskocaman bir yağ. Sonrasında geçiyorum su bazlı temizliğime. Klairs'in Rich Moist Foaming Cleanser'ı. Hipoalerjenik, cildi kurutmayan bir temizleme köpüğü bu. Aslında genel olarak temizleme köpükleri birazcık cildi kurutuyor. Bu onların aksine <laughs> resmen cildi nemlendiriyor. Eğer cildiniz çok hassassa, gergin bir his bırakmadan temizlesin istiyorsanız bu sizin ürününüz. Bir pompa temizleme cihazımın üzerine alıyorum. Masaj yaparak güzelce cildimi temizliyorum. Ellerinizle de temizleyebilirsiniz. Gerçekten bebek hassasiyetinde bir temizlik yapıyor. Bir sivilce tedavisi falan görüyorsanız da bence kullanabileceğiniz çok güzel bir temizleyici. Eğer böyle vücudunuzda da döküntü vesaire varsa bunu duşta da kullanabiliyorsunuz. Ve sabah akşam zaten kullanıma uygun, her cildin anlaşabileceği bir temizleyici. Cilt bakım rutini aslında çok kişisel bir şey. Yani cildinizin ihtiyaçlarına göre, o andaki isteklerine göre ürünleri farklı günlerde kullanabilirsiniz. Yoğunluğunu arttırıp azaltabilirsiniz. Eğer cildimi çok nemsiz, hassas hissediyorsam şimdi göstereceğim şekilde uyguluyorum. Ama eğer cildimi iyi hissediyorsam bu adımları uyguladıktan sonra bir serum geçiyorum. Göz çevresi kremimi uygulayıp yatıyorum. Yani üst üste essence'lar, tonikler, serumlar, ampuller vesaire böyle tek bir rutin içerisinde çok fazla kullanmayı tercih etmiyorum. Her ne kadar benim cildim çok kuru olsa da bazen bazı bakımlar bana çok ağır gelebiliyor. O yüzden rutinimi ben her daim bölüyorum. Son zamanlarda yaptığım rutini gösterdiğim için o şekilde devam ediyorum. Ama bunların dediğim gibi yerlerini değiştirebilirsiniz. Akşam kullandığım ürünleri, essence'ı, toniği vesaire sabah da kullanabilirsiniz. Ben şimdi akşam kullanıyorum. Bebeğim olduğunu daha ilk günden. Buna söyleyecek çok bir şey bulamıyorum. Umarım ismini doğru okuyorumdur. Kaine'nin Kambu Balancing Ampul Tonerini kullanıyorum. Bu cilt bariyeri güçlendirici, yatıştırıcı, vegan kombuça bir tonik. Vegan sertifikalı. Çok bebek bir marka. İçeriğinde arkadaşlarım %60 kombuça, 8 farklı da hyaluronik asit ve pantenol içeriyor.
Nemlendirmesi inanılmaz başarılı. Çok güzel bir parlaklık bırakıyor ciltte. Ben pamukla değil direkt olarak ellerime döküp pıt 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 yüzüme iyice yediriyorum. Boynuma vesaire de uyguluyorum. Aydınlık, canlı, ton eşitliği sağlanmış, bol nemli ve duru bir görüntü istiyorsanız aradığınız ürün bu arkadaşlarım. Zaten ben de böyle asit içermeyen bariyer güçlendirici bir tonik arıyordum. O şekilde tanıştım kendileriyle. İyi ki tanışmışım. Sabah akşam kullanıma uygun. Ayrıca farklı tonik uygulama teknikleriyle de kullanabilirsiniz. Yani çok iyi. Korendy'de yeni gelen markalardan biri Beauty of Joseon gibi. Korendy sen ne yapıyorsun? <laughs> Nasıl güzel ürünler getiriyorsun? Galiba bu arada Kane diye okunuyormuş. <laughs> Çok üzüldüm. Şöyle bir minikten şeyleri göstermek istiyorum. Bakın böyle bütün ürünleri not aldım arkadaşlarım. Etkilerini gün gün yazdım ki size her şeyi çok dürüst ve doğru bir şekilde aktarabileyim. Ve sıra geliyor I Am From'un Mugwort Essence'ına. Bu da yatıştırıcı, arındırıcı, %100 misk otu içeren bir essence. Eğer roza hastalığınız varsa, kızarıklığınız, akneye eğiliminiz, pul pul dökülmeleriniz falan gerçekten cildinize en tatlı gelebilecek olan essence bu. Elime zaten damlatıyorum pıt pıt. Sonra güzelce cildime yediriyorum. Ciltte çok güzel bir aydınlık bırakıyor. Asit içermiyor. Mis gibi kokuyor. Ama yine de Mugwort serisini denemeden önce istiyorsanız daha küçük boylarından alıp bir cildinizle anlaşıp anlaşamadığınıza bakın. Benim cildime çok iyi geldi ki benim cildim çok hassastır. Her şeye alerji gösterir falan. Hiç öyle bir sorunla karşılaşmadım. Ama yine de dediğim gibi siz minik boylarından alıp şöyle bilek içinize uygulayıp burada bir sıkıntı yaratıp yaratmadığına bakın derim. Ayrıca zaten alışverişlerinizde Korendy böyle mini boy ürünler gönderiyor size. Oradan bu ürün varsa eğer onu da seçebilirsiniz. Bu Essence'ı kullanmadan önce burnumun şurası kaşınıyor birazcık. Cildime sonrasında Essence'ımı uyguluyorum ve diğer ürüne geçtiğimizde bakın o kızarıklık puf gitmişti. Sonrasında geliyorum by Wishtrend'in Vitamin Amazing Bakuchiol Night Cream'ine. İçerisinde 0,03 oranında retinal içeriyor. Bu bir retinol değil arkadaşlarım, retinal. Retinoidlerin içerisinde en hafif olanı, en hassas cildim bile rahatlıkla kullanabildiği hali. İçerisinde bakuchiol, yatıştırıcı içerikler ve peptit var. Ve incir özü bulunuyor. Yani yatıştırıyor ve nemlendiriyor. Eğer diyorsanız ben retinoidlere başlamak istiyorum ama cildimin ne tepki vereceğini bilmiyorum, daha hassas, daha hafif bir ürünle başlamak istiyorum diyorsanız gerçekten başlayabileceğiniz en iyi ürünlerden biri. Bu arada rengi ambalajıyla aynı ama ciltte asla öyle bir renk kalmıyor, merak etmeyin. Haftada 1 ile başlayıp ikinci hafta 2, üçüncü hafta 3 vesaire böyle yavaş yavaş gün sayınızı arttırabilirsiniz. Sonrasında geliyoruz göz çevresine. Beauty of Joseon'in besleyici, retinal ve ginseng içeren göz serumu. İsminden de anladığınız üzere retinal ve ginseng içeriyor. Göz çevresi hariç aslında tüm cildinize de uygulayabileceğiniz bir krem bu. Eğer göz çevrenizde milyalar varsa, çizgiler, kaz ayaklarınızdan falan rahatsız oluyorsanız bence kesinlikle denemelisiniz. Ama tüm yüze de uygulanacaksa yine haftada bir ile başlayabilirsiniz. Çok güzel yaşlanma karşıtı bir ürün. Bunlar gerçekten çok fenalar bak. Ve bu şekilde gece rutinimi tamamladım. O gün çok yoğun bir makyaj vardı şu anda olduğu gibi yüzümde. O yüzden güzelce çift aşamalı bir şekilde temizledim. Sonra yatıştırdım ve nemlendirdim. Sonra yaşlanma karşıtı bir bakımla birlikte gecemi sonlandırıyorum. Hemen sabah rutinime geçelim efendim. Güne cildimi temizleyerek başladım bu arada. O kısmı çekmedim akşam çektiğim için. Şöyle bir pompa aldım cildimden güzelce akşam yapmış olduğum cilt bakım rutininden kalanları arındırdım. Sonrasında geldim efendim Kane'in Chaga Collagen Charging Serum'una. Ürünlerin ambalajlamaları çok çok güzel. Ama Kane'in genel olarak ambalajlamasını bir endüstriyel tasarımcı olarak çok beğendiğimi söylemek istiyorum. İçeriğinde chaga mantarı var. Mantarların kralı olarak biliniyor kendisi efendim. Ve cildimde bu arada ilk kez bir mantar kullanıyorum. Bu kadar iyi geleceğini asla tahmin etmiyordum. Ayrıca içerisinde peptitler ve kolajen de var. Cilde sıkılık veren, yaşlanma karşıtı nem bombası bir serum. Yapısı kremsi, tek pompası tüm yüzüme ve boynuma yeterli oluyor. Güzelce emiliyor, oldukça nemli bir his bırakıyor. Gerçekten cildimde gözle görülür bir dolgunluk hissi var. Biliyorsunuz 25 yaşımızdan sonra kolajen üretimimiz yavaşlıyor vücudumuzda. O yüzden oradaki açığımızı Kane'le kapatıyoruz arkadaşlarım. Sabah akşam uygulayabiliyorsunuz zaten. Eğer cildiniz yağlıysa akşam rutininizde cildinizi temizledikten sonra direkt olarak bunu uygulayıp yatabilirsiniz. Tabi dilerseniz yine nemlendirici vesaire de uygulayabilirsiniz ama tek başına yeterli geleceğini düşünüyorum. Hemen ampule geçiyorum. By Wishtrend'in Cera Barrier Soothing ampulü. Bu bariyer güçlendirici ve yatıştırıcı bir ampul. İçerisinde hyaluronik asit var, Centella asiatica var, sika var, seramit var. Var da var arkadaşlarım. Yeni bir ürün bu. Çok hassas ve kolayca irite olan ciltler çok sever. Yapısı süt gibi. Kıvamı çok güzel. Cildi çok güzel nemlendiriyor. Çok güzel aydınlatıyor. Bu arada geçenlerde Mugwort maskeden sonra direkt bunu uyguladım cildime. Bu ikisi birlikte çalışınca da cildimdeki hassasiyet çok güzel aldılar. O kızarıklıktan eser kalmadı ve çok güzel neme doydu. Yine sabah akşam uygulayabilirsiniz. Eğer cildiniz çok yağlıysa sadece akşamları tercih edebilirsiniz. Ve son olarak geliyorum güneş koruyucuma. Klairs'in All Day Airy Sunscreen'i. SPF 50 içeriyor. İnanılmaz hafif bir yapısı var. Su bazlı. Ciltte asla beyazlık bırakmıyor. Cildi gerçekten çok güzel nemlendiriyor. Makyaj altına da çok rahatlıkla kullanabileceğiniz bir güneş kremi. Yine iki parmak kuralıyla uyguladım. Yüzüme ve boynuma güzelce yedirdim. Gördüğünüz gibi parlaklığı, cilde verdiği o nem inanılmaz güzel. Kuru karma ciltler, hassas ciltler çok severek kullanır. Yağlı ciltlerde bence kış aylarında daha çok sever. Yaz aylarında onlara birazcık ağır gelebilir bu ürün. Diğer videoma da bakmak ve oradaki ürünleri de incelemek isterseniz hem eski videomun linkini hem de ürünlerin linkini aşağıda bulabilirsiniz. Kore cilt bakımı kalp ben. Hepsi işlevini yerine getiren, gerçekten içerikleri tertemiz ürünler. Ve sonrasında da zaten sonuç böyle oluyor arkadaşlarım. Yatışmış, neme doymuş, daha dolgun ve daha pürüzsüz bir cilt. Umarım size yardımcı olabilmişimdir. Umarım bu videoyu severek, beğenerek, gülerek ve eğlenerek izlemişsinizdir. Öyleyse bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepinizi kocaman öpüyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.